Vatan Bilgisayar'a hoş geldiniz. Şimdi bir hayal kurmanızı istiyorum sizlerden. Sabah uyandınız, evde geri kalan kimseyi uyandırmadan lezzetli bir portakal suyu hazırlamak istiyorsunuz kendinize. İşte tam bunu yapabileceğiniz bir makineyle tanıştıracağım sizleri. Braun buz kırıcılı sürahi tipi blender. Şimdi zaten görüntüsüyle, tasarımıyla mutfağınıza şıklık katmasını bir kenara bırakalım. Çünkü çok çok başka, çok çok daha güzel özelliklere sahip. Nedir? Başlangıçta da bahsettiğimiz gibi Power Blend üç özelliği sayesinde sessiz çalışarak gürültü dinleme derdinden sizleri kurtarır. Tabii bir bencillik yapmayıp kendinizle beraber aile üyelerine de hazırlamak isterseniz eğer leziz smoothie'lerinizi, portakal sularınızı tam bin beş yüz mililitrelik bir hazneye sahip. Bu sayede kalabalık aileler için de oldukça uygun bir kullanım formuna sahip. E bir de tabii ki de tüm meyveleri parçalama özelliğini sekiz yüz wattlık gücü sayesinde büyük bir başarıyla gerçekleştirebiliyor. Şimdi bu kadar anlattık. Kendimize böyle leziz buz gibi bir portakal suyu hazırlayalım. Sizlere de detaylarını daha yakından gösterelim. Kolaylıkla kapağımın açma işlemini gerçekleştirdikten sonra önceden hazırladığım buz ve portakal kombinasyonunu bıçaklara etkiliyorum. Buz ekledim çünkü ürünümüzün aynı zamanda buz kırıcı özelliğe de sahip olduğunu sizlerle beraber test etmek istedim. Ayrıca buz kırma özelliğinin yanı sıra ısıya dayanıklı termocama sahip olduğunu da belirtmekte fayda var. Aynı şekilde kapattıktan sonra şimdi gelelim önemli kısımlardan birine. Değişken hız ayarı sayesinde dilediğiniz meyveleri, daha sert meyveleri daha yüksek ayarda, daha yumuşak meyveleri daha yumuşak ayarda, parçalanması çok zor olan meyveleri de sosları da turbo özelliğiyle kolaylıkla yapabilirsiniz. Şimdi ben hiç su eklemeden sadece buz ve portakalla yoğun portakal tadı alabileceğim bir portakal suyu hazırlayacağım kendime. Bir dakikadan daha kısa bir sürede hem buzlarımı parçalayıp su formuna getirdi nereden baksanız, hem de portakallarımı parça parça hale getirip bana çok lezzetli bir kahvaltı keyfi yaşatmayı vaat etti. E öyleyse bir tadına da bakalım değil mi? Şöyle kocaman hazneyi de daha yakından göstereyim sizlere. O turunçgil kokusunu bile hiç kaybetmediğini söyleyebilirim. Hızlıca bir deneyelim. Harika. Bunu kesinlikle mutfağınıza denemelisiniz. Eğer siz de benim gibi sabırsızlanıp sahip olmak isterseniz tam iki yıl garantiyle birlikte Vatan Bilgisayar'da sizleri bekliyor. Ürünün diğer tüm detaylarına açıklama kısmındaki bağlantı linkinden ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.